Ah. Of, Vilgax benim dediğimi dinlemedi. Ben de kendi planımı yapacağım. Ha? Merhaba ailesi. Siz mi geldiniz? Ben Albedo. Bildiğiniz gibi Albedo. <laughs> Bugün arkadaşlar Vilgax planı başarısız olduğu için ben şimdi planımı devreye sokacağım. Arkadaşlar benim planım diğer kötü bentenleri yakalayıp onları kontrol etme kaskıyla yapacağım. Şimdi direkt iki tane kötü tane Ben Tennyson var. Bir Mad Ben, bir de Benzaro. Onları yakalayacağım. Ama arkadaşlar bu videoya başlamadan önce deli bir like istiyorum. Evet, sizce hangisini yapalım zombiler? Bence Benzaro. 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 Tamam o zaman Benzaro yapacağız arkadaşlar. Evet, şimdi hemen başlayalım. Neredeydi Benzaro? Benzaro'yu buraya takıyoruz. Şimdi güç yıldızını buraya takıyoruz. Şimdi tamam. İlk önce şu enerjiyi bir dolduralım. Tamam. Hazırsanız başlıyor. Oh, ne oluyor lan? Ne oluyor? Oh, oh, oh. Efendim. Kim beni buraya çağırdı? Sen de kimsin? Ben bu uzaylıya dönüştürmesini yok edeceğim. Dur, ben Zoro. Ben dostum. Ne? Dost musun? Niyeymiş? Şöyle bakalım. Bak. Bir burada beş belası Ben Tennyson var. Ben Tennyson mı? Ah. Onu bulacağım ve öldüreceğim. Tamam o zaman. Köy direkt şurada. Köy burada mı? Evet. Zombiler. Siz buna yardım edeceksiniz. Ve sana da bir ödülüm var. Tamam. Ver hadi bakalım. Sana bu kaskı dokunayım. Oh. Oh. Efendim. Ben Albedo. Albedo efendim. Seni teşekkür ederim. Şunları gidebilir miyim efendim? Gidebilirsin ben sonra. Arkadaşlar. Şimdi o Ben Tennyson'ı yok etme zamanı.
Arkadaşlar siz mi geldiniz Ben Tennyson ailesi? Ben Ben Tennyson. Bugün arkadaşlar değişik bir gün, hemen akşam oldu ve dışarıdan zombi sesleri geliyor. Hadi gidip bir bakalım. Şöyle kapıyı aç. Benzaro? Gel bakalım Ben Tennyson. Hayır Benzaro, kaçamazsın. Dur. Aa, nereye gitti bu? Kayboldu bir anda. Arkadaşlar siz de gördünüz mü? Benzaro'nun gözleri kırmızıydı. Aynen Albedo. Kesin bu onun işi. Hemen bir onun bir karaktere dönüşeyim arkadaşlar. Bu Benzaro kesin akıllılık yapıp her tarafa spawner düşürmüştü. Armadillo. Hadi bakalım arkadaşlar. Kazma vakti. <laughs> Arkadaşlar koşun koşun çabuk koşun. İşte olamaz. İşte bunlar. <laughs> Şimdi şöyle kazıdım. Tamam, birisi gitti. Koş hadi. Hadi. Koş koş koş. Bunu da kazıdım. Tamam, bunu da kazıdım. Aa, ne yaptı lan bu? Oh. Tamam. Orada karakteri. Rat. Aa, alın bakalım size Rat'in gücü adına. Aa, miau, aa, aa, kız, aa, neredesiniz? Aa, köylüler Rat'in gücü. Arkadaşlar herhalde bütün zombileri yok etti. Bu Benzaro kesin Metin kimin işidir acaba? Ki Albedo kesin Benzaro'yu getirdi buraya ve kontrol ediyor. Aa. Neyse arkadaşlar. Gel bakalım. Bir. Evet. Oh. Lan senin yüzünden tarla bozuldu lan. Neyse. Gelin bakalım buraya. Olamaz. Şurada bir zombi çetesi var. Tarlalara dokunmayın. Daha diğer tarlalara. Arkadaşlar çok güçlüler neyse. Şurada birisi var. Onunla konuşalım. Hey. Altın setli zombi. Kim? Kimin işi bu? Çabuk söyle.
Sana ne Ben Tennyson? Benzaro bizi böyle yönetti. Benzaro'nun efendisini biliyor musun? Albedo ve Albedo'nun yeni planı. Matt beni buraya getirecek. Sonra bütün Ben Tennyson ailelerini kaçıracak.
Ne? Ben Tennyson ailelerini mi kaçıracak? Oo, hayır.
Siz de duydunuz mu? Tamam. Neyse, bu kadar yeter. Hey dostum. Yardım ettiğin için teşekkür ederim.
Bir şey değil, ben iyi birisiyim. Bütün zombiler geri çekilecek.
Tamam. Arkadaşlar, o zaman bir sonraki bölümde Albedo yine amacına ulaşmak üzere, bu atın settiği zombi olsaydı bizi hemen.